Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaizen kanalından hepinize selamlar. Bugün World Soccer Champs'te biliyorsunuz ki Almanya'nın şampiyonu Bayer Leverkusen oldu. Dünya klasmanında Bayer Leverkusen kariyeri yapacağız. Şöyle hemen Almanya'yı seçelim. İşte burada Bayer Leverkusen. Şampiyonluğu garantiledi. Ben de onun kariyerini değil de rebuild yapacağım. Bir sezon sürecek. Şampiyonluk için yarış denildi burada. Şöyle hemen kadroya bakalım. Patrick Schick. İşte bu şekilde güzel bir kadro var. Oyuncu almayacağım. Oyuncu da satmayacağım. Ama diziliş değiştirelim. Bu şekilde olmaz. 4-4-2'ye dönelim. 4-4-2 oynayacağız. 20 yaşında Florian Wirtz gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu. Dediğim gibi hiç bu oyuncuyu satmayacağım ve hiçbir transfer yapmayacağım. Tamamen bu kadroyla bir yerlere geleceğiz. Ofansif ve basıncı yüksek oynatacağız. Şöyle hazırlık maçlarını atlatalım. 5-0 6-0 ilk hazırlık maçı bizim için çok rahat geçti. Evet, görüyorsunuz birçok teklif gelmiş oyuncularımıza. Ama hiçbirini satmayacağım. Bu sezon böyle oynayacağız. Hellas Verona hazırlık maçımız varmış. 4-0'da buraya attıktan sonra devam edelim. Evet. Bundesliga'daki ilk maçımız Bayer Leverkusen Freiburg maçı 3-0 rahat bir galibiyet ilk maçımızdan. İkinci maçımız Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Enzo Fernandez, Topossa, Harry Kane. Enzo Fernandez'i almışlar burada. O normalde Chelsea'de biliyorsunuz ki. Patrick Schick, Richter ve Patrick Schick. Santraforlarımız iş yapıyor. 4. sıradayız. Deplasmandayız. Wolfsburg deplasmanında 0-0.
Patrick Schick attı. Hoffenheim'ı kendi evimizde ağırladık. Union Berlin'e karşı oynuyoruz. Rakibimiz kırmızı kart gördü ama yapacak bir şey yok, kazanamadık. Patrick Schick attı. 4-0. Ulusal Kupa'da da devam ediyoruz. Dortmund'a karşı oynuyoruz. Florian Wirtz ve Füllkrug attı. Stuttgart 1-0'dan 2-1 geri döndük. Kırmızı kart da gördük ama pek etki etmedi. 1-0, 2-0, 3-0, 4-0. Rahat bir maç çıkardık. İkinci sıradayız. Bayern Münih. Gerçekten güçlü bir kadro. Birinci sırada şu an. Darmstadt'a karşı oynuyoruz. 2-0. Ve Avrupa Ligi'ndeyiz. Şöyle grubumuza bakalım. Sporting, Sturm Graz ve Dnipro 1 varmış. Ukrayna takımı. Bu gruptan birinci olarak çıkarız. Granit Xhaka 1-0 kazandık. Evet, 12. maçımız. Augsburg rakibimiz 1-0. Bochum deplasmanına gidiyoruz. Bochum. Andrich attı. Plasik attı. 2-0. Ukrayna ekibini yeniyoruz. Heidenheim kendi evimizde ağırladık 3-0. Burada bir Türk oyuncu var, Eren Dinci diye. Gerçekten bu sezon çok güzel işler yapıyor Eren Dinci. Gerçek ligden bahsediyorum. Adliye 20 milyon vermiş Leipzig ama satmayacağım. 1-0. Ulusal Kupa'da devam ediyoruz yolumuza. Rakibimiz Leipzig. Kendi evimizde ağırlıyoruz. Benjamin Šeško, Patrick Schick. 1-1.
Sporting'e 4 atıyoruz. Grubun en güçlü kadrosuna. Werder Bremen deplasmanındayız. 3-1 galibiyeti aldık. Haydi Leverkusen. 1-0 Köln. 2-1 kazandılar. Hiçbir kulübe gitmeyeceğiz. 2-0 Borja attı. Sturm Graz'ı yeniyoruz. Frankfurt deplasmanında 0-0. Bayern Münih farkı açtı. Biz ikinciliğe oynayacağız. Belli oldu. 5-0 rahat bir maç. Avrupa Ligi maçımız varmış. Zaten gruplardan çıkmayı garantiledik. 2-0 Sporting arkamızdan çıkacak. İkinci olarak. Leroy Sané attı Bayern Münih'te. 3-1. Bochum deplasmanındayız. Kupa maçı. 6-0. Ligde son 14 maçımız. Borja attı. Adam Holzek attı 3-0. Sporting grup aşaması. Victor attı bizde. 1-0. Şimdi de Wolfsburg'u kendi evimizde ağırlıyoruz. Haydi Leverkusen. Borja attı ama Witt attı. Sıkıntı yok, zaten her türlü ikinci olacağız. Şampiyonluk umudumuz kalmadı. İkinci olarak bitiririz umuyorum. Borja, Hoffenheim 4-0.
Dortmund'a karşı oynuyoruz. Donyell Malen 2 tane, bize attık 2 tane. Füllkrug attı ve onlar önümüze geçti sıralamada. Ulusal Kupa Heidenheim'a karşı oynuyoruz 4-2. Güzel. Artık zorlu rakipler kaldı. Mainz 05 gelir umarım. Kim gelmiş? Şöyle bir bakalım. Union Berlin gelmiş Ulusal Kupa'da. Stuttgart'ı 2-0 kendi evimizde yeniyoruz. 1-1, 2-1. Victor. Güzel. İkinci sırayı devraldık yeniden. Son 16 Sporting Braga Bayer Leverkusen 1-0 ilk maçı kazanıyoruz deplasmanda. Darmstadt'a karşı oynuyoruz 4-1. Evet, Braga'ya karşı 3-4. Kendi evimizde 6-0 Sporting Braga'yı yeniyoruz. Olympiakos elenmiş. Bu arada bütün Fenerbahçeli taraftarlara geçmiş olsun. Biliyorsunuz ki dün akşam çok şanssız bir şekilde Fenerbahçe elendi. Geçmiş olsun bütün Fenerbahçeli taraftarlar için. Evet, 5-0 Augsburg deplasmanından rahat çıktık. Adam Olsek attı 1-0. Kırmızı kart gördük ama etkilemedi. Son 5 maçımız kaldı ligde. 5 veya 6. Ligi ikinci sırada bitirirsek benim için tamam. Şöyle gol krallığına bakalım. Patrick Schick 14 golle bizden var. Harry Kane 35. Benjamin Šeško 23 gol atmış. Asistlere bakalım. Jamal Musiala var. 34 asist. Deniz Undav var.
Evet, Sporting geldi. Çeyrek final. Yeneriz diye düşünüyorum. 1-0 Victor attı, güzel. Kendi evimizde de kazanırsak turu geçeriz. Leipzig maçı. Leipzig'in deplasmanına geldik. 1-0 maalesef yeniliyoruz. 2-1 kendi evimizde yeniyoruz. Dortmund, Union Saint-Gilloise, Belçika ekibi ve İspanyol ekibi Osasuna var. Osasuna'nın gelmesini tercih ederim. Kim gelmiş bir bakalım. Union Saint-Gilloise, Belçika ekibi gelmiş. Olur hocam, onları da yeneriz. Sıkıntı değil. Avrupa Kupası'nı alırız diye düşünüyorum. Alamasak da canımız sağ olsun. Ulusal Kupa'da 3-1 penaltılarda Union Berlin'i geçiyoruz. Evet, 3-0 deplasmanda 4-1. Frankfurt'u 1-0, 2-0, 3-0, 4-0 rahat bir maç geçirdik. Ve ligde maçımız bitti galiba. Muhammed Amura attı. 1-0 deplasmanda yeniliyoruz. Bu kötü oldu. Bu maçta 2-0 kazanmamız gerekecek. Haydi Leverkusen 1-0. Haydi ikinci gol. 4-3 penaltılarda geçiyoruz ve Osasuna ile oynayacağız. Osasuna da penaltılara gitmiş. 6-5 geçmiş. Osasuna'yı yenebiliriz. Bayern Münih'e karşı kupa maçı. Kırmızı kart görmeseydik belki zorlardık ama olmadı hocam. Yapacak bir şey yok. Bari şu Avrupa Kupası'nı alalım. Patrick Schick attı 1-0. Ve Avrupa Kupası'nı Bayer Leverkusen alıyor. Gerçek hayatta da devam ediyorlar. Yarı finale çıktılar. Bu sezon gerçekten çok güzel top oynuyor Bayer Leverkusen. 3-0 kulüp mücadelesi Avrupa Asya alıyoruz. Evet arkadaşlar, sezonun sonuna geldik. Bu videodan bu kadar olsun. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın.